Merhaba. Benim adım PALYAÇO POMPİ. Benim adım da Cimcime. Cimcime ile biz bundan sonra sizin evinize misafir olmaya karar verdik. Bizi misafir olarak kabul eder misiniz? Ederler ederler ama seni bilemem, belki seni etmezler. Niye öyle diyorsun Cimcime? Ben edilmeyecek insan mıyım? Ben de ne güzel palyaçoyum. Bak Pompi'yim. Ya öylesin. Cimcime bugün çok yaramazlık yaptı. O nedenle ben de ona kızdım. Şimdi bana küsmüş kapris yapıyor. Küstüm tabii. Bağırdı bana. Evet bağırdım. Ama neden bağırdım? Hep devamlı yaramazlık yapıyorsun da ondan bağırıyorum. Neyse, barışmak için istersen çocukların yanında sana bir merhaba diyeyim. Merhaba Cimcime. Merhaba şişko. Ne? Bana şişko mu dedi çocuklara? Ne kadar ayıp. Bu yanlış. Öyle insanın yüzüne karşı şişko denmez. Her dakika buzdolabının karşısındasın. Şişko olmayacaksın da ne olacaksın? Olabilir ama bu korona günleri ne yapalım yani? Canım sıkılıyor, ben de bu oyunu yiyorum yani. Cimcime yüzüme vurma. Hem arkadaşların yanında böyle şeyler söyleme, ayıp. Ha, sen yerken ayıp olmuyor ama. Evet, neyse tekrardan başlayalım. Merhaba Cimcime. Merhaba şişko. Bak gene şişko diyorsun bana. Çocuklar bakın bakayım, ben şişko muyum? Ben bir kere balık etindeyim. Ha tabii, tamam, tam güzel bir laf. Ben bir kere balık etindeyim. Haklısın. Balina da bir balık kocaman. Gene hakaret etti değil mi bana? Ay bu hiç uslanmıyor. Cimcime çok kızıyorum sana. Böyle laflar söyleme bana, tamam mı? Hem sen bu kabadayı halleri senin gibi güzel, tatlı bir kıza hiç yakışmıyor. Kabak tatlısı mı yiyeceğiz? Kabak tatlısı nereden çıktı? Kabak dolması da olur. Kabak dolması da yemeyeceğiz. Kadayıf. En güzeli kadayıf. Cimcime senin karnın mı acıktı? Niye böyle şeyler söylüyorsun? Tamam, kabak tatlısı falan yemeyeceğiz. Yani ben demek istiyorum ki beni sen örnek al. Anladın mı? Anlamadın mı? Niye öyle bakıyorsun? Ben ördekleri alıp nereye geleceğimi anlamadım. Ben sana ördekleri al gelme diyorum. Beni örnek al diyorum. Neyse. Ben zaten size biraz cimcimeden bahsetmek istiyorum. Bahset. Tamam, bahsedeceğim. Ben cimcime hakkında aslında sizinle konuşmak istiyorum. Konuş. Ben cimcime hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Söyle söyle. İyi ama sen böyle her lafın arasına girersen ben hiçbir şey anlatamam ki arkadaşlara. Aa, of. Cimcime vallahi sıktın beni ha. Ha.
Sen aslında beni sıkıyorsun, farkında değilsin. Cimcime, ben şey merak ediyorum. Hani sen böyle anne babanın odasına girerken ya da müdür beyin odasına girerken nasıl giriyorsun? Ben paldır küldür girerim. Öyle olur mu? Hiç paldır küldür girilir mi? Bir kere kapıyı hafifçe tıklatmamız lazım. Kapıyı neden gıdıklıyoruz? Kapı gülmek mi istiyor? Hayır, kapıya çarpacağız. Ya o da bana çarpsın, ben 1.80 yerdeyim. Hayır, kapıyı çalacağız. Ben hırsız mıyım? Niye kapıyı çalıyorum? Bana ne, çalmayacağım işte, çalmayacağım. Ay sen her şeyi yanlış anlıyorsun cimcime. Aa, tabii sen beni sevmiyorsun. Sevmez miyim ben seni cimcime? Ben seni çok seviyorum. Zaten benim başımın üstünde de yerim var. Sen payasız mı kaldın? Ne demek o? Başımın üstünde yerim var diyorsun ya, başını kiraya mı veriyorsun? Bu arada kira demişken kaç oda, kaç salon, balkonu var mı, mutfağı güzel mi? Ya sen neler diyorsun? Payasız kalmışsın işte. Başını da kiraya veriyorsun. Çok üzüldüm ben sana. Cimcime, her şeyi yanlış anlamaktan bırak, bırak artık. Yanlış anlaşıp durma. Ay aman anlamayış. Hem ben şey merak ettim. Biz buraya gelirken Ayşe teyze beni sana şikayet etti. Ne? Ona sen bağırmışsın. Bağırdım. Evet çocuklar, hiç küçükler büyüklerine bağırır mı? Bağırmaz değil mi? Peki sen niye Ayşe teyzeye bağırdın? Ayşe teyze beni ne zaman görse yerim seni, yerim seni diyor. Vallahi öğle yemeğinde beni yiyecek diye çok korkuyorum. <laughs> Canım, <laughs> o sana sevdiği için öyle söylüyor. Öyle yenir mi canım, Allah Allah. Sevgi sözcüğü. Nasıl sevgi sözcüğü? Zaten beni severken de oramı buramı mıncıklıyorlar. Ben öyle sevmek istemiyorum. Ben dişlerim çıksın, benim de hain planlarım var. Onları nasıl ısıracağım görecekler. Tamam cimcime, tamam. Sana laf anlatamıyorum zaten. Sen demin tatlılardan bahsettin. Bizim o evdeki baklavaya ne oldu? Ne oldu, ne oldu söyle. Sen mi yedin? Hayır, ben yemedim. Nasıl yemedin? Orada kocaman bir tabakta baklava duruyordu. Ama şimdi yok. Nerede o? Nerede o? Söyle bakayım bana. Ama baklava gerçek değildi ki. Nasıl gerçek değildi? Bir kere gerçek olması için gerçekler acıdır. Bak biber de acıdır ama biber bir gerçektir. Ama baklava tatlıdır. Tatlı olunca o gerçek olmaz.
Ya saçmaladın. İyice saçmaladın cimcime. Allah Allah. Öyle olur mu canım? Baklavayı yiyorsun. Şimdi de o gerçek değildi diye laf ediyorsun. Of, hadi ben seni uyutayım. Yok yok yok. Sen beni uyutma. Niye? Ama artık uyku saatin geldi. Neden uyumuyorsun? Beni nasıl uyutuyor biliyor musunuz? Bana diyor ki dandini dandini dastana, danalar girdi bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Ben o danayı duyunca uyur muyum? O dana üstüme üstüme geliyor sanıyorum. Vallahi dana üstüme gelmesin diye gözlerimi dört açıyorum. Ha sen ondan uyumuyorsun. Ya sen ne söylemeyi de bilmiyorsun. Of, tamam anladım. O zaman madem hadi sana yemek yedireyim. Hayır, yemek de yedirme. Niye? Sen güzel yemek yedirmiyorsun. Neden? Bana neden yedirmiyormuşum? Ben çok güzel sana yemek yediriyorum. Hem sana ben neler yapıyorum, ne şarkılar söylüyorum. Tabii tabii. Bana diyor ki uçak geliyor, uçak geliyor diyor. O ağzımı açmamı bekliyor. O koskoca uçak bizim bir kadar salona sığar mı? Sığmaz. Hem ben ağzımı bak bu kadar açabiliyorum. O uçak yine bana girmez ki. Sonra uçağı da bıraktım. Kamyon geliyor, araba geliyor. Ya benim ağzım otopark mı? Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Gel, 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 gel. Topla, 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 topla. Bak otopark parası isterim ha. Zengin olurum vallahi. Hay Allah'ım, her şeyde ne kadar garip garip yorumluyorsun. Neyse, sen bu akşam ne yemek istiyorsun? Sana lahana yapayım mı? Lahana mı? Lahana diyor. Ben lahana sevmem ki. İyi ama cimcime senin sebze yemen de gerekiyor. Olsun. Lahana yemeyeyim. Mesela ben şey yiyeyim. Ne yiyeyim? Ispanak yiyeyim. Pırasa yiyeyim. Olmaz mı? Olur. Bak o da olabilir. Hadi onun şarkısını söyleyelim mi? Hem arkadaşlar da bilir. Ye pırasayı. Ye ye ye. Ye ıspanağı. Ye ye ye. Evet güzel bak bu şarkı güzel. Ha şarkı demişken Cimcime her akşam evde şarkı söylüyor. O bet sesiyle. Sesim güzel benim. Tabii tabii güzel. Ha, ondan sonra bütün site ayağa kalkıyor. Geçen gün polise bile şikayet etmişler. Hayır etmediler. Benim sesim çok güzel bir kere. Ya öyle mi? Hadi o zaman arkadaşlara güzel bir şarkı söyle de dinleyelim. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle hop hop hop. Şöyle de böyle hop hop hop. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Pompi yesin. Oo!
Ne dedi o? Beni aslanlara, kaplanlara mı yedirdi o? Niye sen beni aslanlara, kaplanlara yediriyorsun? Ben bu şarkıyı hiç sevmedim. Hiç. Başka bir şarkı söyle. Oyun. Mesela güncel böyle herkesin bildiği bir şarkı söyleyelim. Oyun. Hadi söyle. Arkadaşım eşek. Arkadaşım derken arkadaşlara baktın. Çok güzel, tamam. Eşek derken manalı manalı niye bana bakıyorsun? Bak bu şarkı çok güzel ama sen söyleyemiyorsun, kabul et. Ya kabul ediyorum, söyleyemiyorum. Ya işte arkadaşlara çok kötü tanıttık kendimizi. Ama böyle olmaz ki cimcime. Onlar bizi sevmeyecekler. Sevmeyecek misiniz? O zaman daha kibar mı olmayayım? Evet, kibar ol mesela, tamam mı? Oyun, ben de prenses olayım. Prenses mi? O nereden çıktı? Ya ben prensesler güzel elbiseler giyiyorlar. Taşlar takıyorlar. Ben çok özeniyorum. Ben prenses olayım. Bak bana göre sen prenses de olma. Neden? Olma diyorsan bir sebebi var. Kıskanıyorsun beni. O kendisi çok çirkin ya ondan. Ha hiç bilem değil, ben çirkin falan değilim. Çirkinsin işte, hem de şişkosun. Tamam peki. Ama bak ben prenses olma diyorsam sana bir sebebim var. Neymiş senin sebebin? Bir kere prensesler çok acı çekiyor. Aa, ne zaman acı çekiyor? Pamuk Prenses'i alalım. Pamuk Prenses bir kere kraliçeden çok çekiyor. Evet, kötü kraliçe var. Ondan sonra cadı da var. Onu da kabul ediyorum. Evet, ondan kaçıyor. Ne yapıyor? Yedi cücelerin evine sığınıyor. Sığınıyor. Ne kadar tatlılar. Biz tam yedi cüceyiz. 14 kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan, yan bakan, yan bakan. Var mı bize yan bakan, yan bakan, yan bakan. Güzel mi? Güzel. Ha. Ama ne yapıyor? O prenses dediğin Pamuk Prenses bütün gün cücelerin elbiselerini ütülüyor. Elbiselerini yıkıyor. Onlara yemek yapıyor. Sen bunları yapabilir misin? Yemek mi dedin? Ben sadece yiyebilirim. Ama üçü de yapamam. Başka ne yapamazsın? Evi de temizleyemem. Tamam zormuş. Başka? Başka bak Rapunzel'e bakalım. Ay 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 ay. Rapunzel'in çok güzel saçları var. Benim de saçlarım öyle olacak. Ben de güzel bir kız olacağım. Saçlarımı uzatacağım. Tamam tamam. Rapunzel'in güzel saçları var. Ben kabul ediyorum. Bir şey demiyorum. Ama Rapunzel bir kulede esir olarak yaşıyor. Böyle oraya kapatılmış yaşıyor. Ya. Evet. Kimseyi görmüyor. Ya. Evet. Kimseyi de görmüyor. Sonra tablet yok. Tablet de mi yok?
Çizgi film yok. Çizgi film de mi yok? Hayır. Tablet yok, çizgi film yok, ondan sonra boyama kitabı yok. Aa, olmaz ki. Ben taşımadan da boyamayı öğrenmiştim. Ama ne yapacağım ben şimdi? Televizyon bile yok. Aa, televizyon da mı yok? Peki ben orada ne yaparım tek başıma kulede ağlarım. Evet, işte onun için diyorum. Zaten bir tek prensi görüyor. Evet ama bak her masalda prens geliyor, prensesi kurtarıyor. O yüzden beni de kurtarır. Kurtarır ama nasıl kurtarıyor? Rapunzel ne yapıyor? Saçlarını böyle döküyor. Döküyor. Oh güzelim saçlarını. İşte prens ona tırmanırken düşünsene o saçlar ne kadar çok acıyor. Ay evet çok acıyordur değil mi? Ay benim saçımı çeksen bile benim acıyor. Evet senin saçını çekince bile acıyor. Düşün bir de tırmandığını düşün. Haklısın. Ama ben prenses olmayacak mıyım? Prens gelip beni kurtarmayacak mı? Zaten beyaz atlı prens yok ki. Ne demek yok? Ya ne demek ne demek yok? Beyaz atlı prens yok ne demek? Yok işte, beyaz atlı prens yok. Zaten şu kadınların genlerine işlenmiş. Adam öküzle bile gelse onu beyaz atlı prens sanıyorlar. Ama yoksa ben kimi bekleyeceğim şimdi? <laughs> Tamam tamam, ağlama ağlama ama sen prense ihtiyacın yok ki. Sen bir kere akıllı kızsın. Kendi kendine olursun, okursun, meslek sahibi olursun. Ne gerek var canım? Ha, öyle düşünürsen olur var ya. Tamam peki öyle olsun peki. Tabii öyle olsun güzelim. Cimcime beni fazla yordun. Sen beni yordun. Tamam. Arkadaşların da başını şişirdik zaten. Biz bugün şimdi gidelim güzel bir uyku çekelim. Oy oy. Tamam. Ondan sonra ama yarın burada olacağız değil mi Cimcime? Evet olacağız. Yarınki randevumuzu unutmayın tamam mı? Şimdi biz uyumaya gidiyoruz. Siz de uyuyun. Yarın görüşelim tamam mı? Evet başka ne söyleyecektik? Aa, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve beni likelayın. Tamam mı? Tamam mıymış? Bilmiyorum. Bana tamam dediler gibi geldi. Evet bana da öyle geldi. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın.